Karşılaşma öncesinde tabii ki buraya gelirken Sivasspor'un Adana Demirspor maçında kazandığı müsabakanın verdiği moralle çıkacağını biliyorduk. Ama onlar da tam rahatlamamışlardı. Yani puan anlamında çok rahatlamamışlardı. otuz yedi puan. Bizim buradan alacağımız bir galibiyet üç puan. Onlarla aramızdaki puan farkını beşe düşürdüğünde e, o zaman bir değil, iki değil, belki de dört beş tane takım otuz altı otuz yedi bandındaki birkaç tane takım da bu işin içine dahil edebilirdik diye o düşünceyle geldik. E, oyunu e, aslında istediğimiz noktaya da getirdik. E, tam istediğimiz noktada gidiyordu. bir sıfırı yakalayabileceğimizi tahmin ediyorduk. E, soğukkanlı bir oyunu e, yeğledik. E, çok çok güzel bir oyundan ziyade doğru oyun bizim için çok önemliydi bugün. E, doğru oyunu da oynadığımızı düşünüyorum. bir sıfır öne geçtik. Ondan sonraki durumda e, Sivasspor'un e, geçmişten gelen e, kendi sahasında özellikle e, forvet mevkinde birkaç tane oyuncuyu atıp orada çoğalacaklarını, kenardan gelip orta keseceklerini de zaten tahmin ediyorduk, biliyorduk. Buna karşı e, bazı önlemler almak istedik. Yani e, orta kestirmeme. Çünkü eğer ortayı kestirmezsen ceza sahası içinde e, ne kadar rakip oyuncu olursa olsun bunun çok bir önemi olmadığını biliyorduk. Orada oyuncuların da biraz biraz dalgınlık oldu. Ee, özellikle çok uyarmama rağmen belki yaşadıkları bazı şeylerden dolayı o çıkışlarda biraz eksik kaldılar. Ama iyi niyetleriyle karşılamaya çalıştılar. Ee, bazı durumlarda başarılı oldular. Birkaç pozisyonda başarısız olamadılar. Ee, başarısız oldular. O başarısız olduğu pozisyonlardan bir tanesinde gol yedik. Diğeri de zaten bir bir giderken maç öyle bitebilir diye belki o e, Sivas takımı da o an e, topa bastı, yani stop yaptı. Hani e, şok bir gol yemeyeyim diye. Bizim için de zaten son top gibi bir toptu. E, o pozisyonda e, kaleciye kaldırıldığımız bir top ama Sivasspor'un kalecisinin hızlı oyuna başlaması, bizim kalecinin biraz önde yakalanması, hem geride dursa ya da biraz daha öne çıkıp topu uzaklaştırabilirdi. Arada kalıp geri geri giderken e, biraz pozisyon hatasından yediğimiz bir golle buradan mağlup ayrılıyoruz. E, lig tabii ki bitmedi. E, sekiz hafta var. Ama işler hiç kolay değil. Biliyorsunuz rekabet var. Kolay değil. Bir yerden aldık takımı bir noktaya getirdik ekibimle beraber. E, bu süreçten sonra daha sağlıklı bir ortamda çalışmak gerekiyor. Bunu sağlamak için de biz ve ekibim, ben ve ekibim elinden geleni yapacak.
Hocam az önce yayıncı kuruluşta e, yönetime istifamı sunacağım şeklinde bir beyanınız oldu. E, gerekçesini ve ne zaman sunacağınızı söyler misiniz?
Ya tabii buradan dönüşümüzde şöyle bir şey var. Milli takım arası olduğu için e, oyuncularımıza e, izin programı verdik, izin planı var. Bunu tabii ki kulübümüzün yetkilileriyle nezaket çerçevesinde görüşüp nasıl sunulacak, yani bunların da bir prosedürü var biliyorsunuz. Onları müdürümüzle, kulüp müdürümüz, yetkililerimize paylaşıp sunacağız. Evet, dediğiniz gibi Ben e, Altay Spor Kulübü ile yani bugünden sonraki akdimde e, devam edemeyeceğim bilgisini onlara ileteceğim. İletiş şeklini de dediğim gibi e, buradaki Altay Spor Kulübü yetkilileriyle, çünkü ben bu kulüpte forma giydim, terlettim, çok sevdiğim bir camia. Kulübe de zarar gelmeden kendi kişiliğimize, kimliğimize, karakterimize de e, hem e, teknik adam hem de e, insani kişilik değerlerimize de zarar gelmeden dostça e, ayrılmak için e, bir plan, program yapacağız.
Hocam e, çok güzel bir ivme yakaladınız esasında Türk futbolunda. E, bu mağlubiyet mi e, öne çıktı? Yani bu mağlup olmanızdan dolayı bu kararı aldınız. Yoksa kafanızda farklı şeyler var mıydı istifa?
Değildi, yani mağlubiyet değildi. O anlamda evet dediğiniz gibi hem e, sağ olsun spor kamuoyu e, bizim altı, bu tabii yedinci haftamız. yedi hafta önce e, takımın başına gelip de e, takımın daha derli toplu oyun oynaması, savunma bloğunda güzel işler yapması, ofansta iyi işler yapması, oyun oynama dürtüsü, dürtüsü, kalecisinden dahil pas yaparak çıkan, ön tarafına kadar pas yaparak gitmeyi yeğleyen, baskı altında da çıkışlar yapabilen ama baskı altında eğer çıkış yapamıyorsa da bir, iki, üç seçeneği olan kenar oyuncularını, forvet oyuncularını da bir şekilde kalecilerimizle buluşturup onlara yardımcı destek koşularla bugün de bir iki tane ilk yarı çok güzel işler çıkardılar bu anlamda. Bu noktaya getirdiğimiz bir takımda tabii ki böyle bir ayrılık olmasını ben istemezdim. Çünkü ciddi emek verdik. Zaten anlatmak istediğim de oydu. İki aya yakındır buradayım. Çok ciddi emek verdik. Gövdemizi taşın altına koyduk. Ee, inanın buna, yani her hocanın kolay değil, bir şey demiyorum. Ben rolümü büyütmek için söylemiyorum. Ama ciddi manada gecemizi gündüzümüze kattık. Yani harbiden on dört saat, on altı saat, on sekiz saatleri buldu. E, sağlığımıza zarar verecek şekilde. Bazı durumlarda zihinsel yorgunluklar, yıpranmalar benim kulübe zarar vereceğim noktaya belki gelecek diye, ekibimin gelecek diye. Burada henüz bitmiş bir şey olmadığı için bu Çınar'ın, koca Çınar'ın kümede kalma ihtimalinin halen de olduğunu bilerek böyle bir karar aldım.